Burası Keles Kocayayla. bir Ekim iki bin yirmi iki. Kocayayla'da gece saat yirmi iki.
on iki ne yirmi ikisi.
Evet, şu anda arabadan ceren aldık. Buradan kabloyla geldik. Burada açma kapama düğmesi ve nihayet bak küçücük motor. Bak bu düzenle dört kilo eti çeviriyoruz. Bilye yok, bir şey yok. Bir buçuk metre
Ya domates nerede lan?
demir, demire taktık. Pişiriyoruz bak, şu küçük motor çeviriyor.
O değil, arkada, arabanın arkasına bak.
Nihayet bunu da başardık. Elle çevirme işi bitmiştir. İnşallah işin sonuna kadar motor yanmadan devam edebilir. Devam ederse çok iyi.
Ya domates bunlar mı?
Motor yanarsa iş bitti.
Azap şöyle.
Elle çevirme.
İnsan iki kilo domates alır be. Ya yana ya. Ya böyle yapmazsın ha.
Evet. Bu küçük bir motorla. Hafif fazla hızlı dönüyor ama güzel. Güzel. Evet. Motoru bir de diğer yandan çektim. Bak. Evet bak. Buradan dönüyor.
Lan vallahi bacanak sen de ha.
Geber, geber. Evet, nihayet bunu da başardık.
Ayaktan da bastı buraya bu.